24-30 Mart haftası İkizler Burcu için Kupa Altılısı kartı tarot yorumu. Sevgili İkizler, bu hafta tarot kartın Kupa Altılısı. Bu kart, geçmişe dönüş, nostalji, eski anılar, çocukluk ve duygusal bağlarla ilgili güçlü bir temayı beraberinde getiriyor. Önümüzdeki günlerde, geçmişten gelen bir kişi, eski bir duygu veya unutulmuş bir anı tekrar gündeme gelebilir. Bu kart sevgi dolu, sıcak ve duygusal bir haftanın kapılarını aralıyor. Eski dostluklar, aile bağları ve geçmiş ilişkiler bu dönemde önemli olabilir. Bazen de geçmişten gelen bir fırsatı veya dersi yeniden değerlendirmek gereklidir. Eğer uzun zamandır görüşmediğin biriyle karşılaşırsan, bu tesadüf değildir, evren sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Haftanın ana teması: Geçmişe dönüş, eski anılar ve nostalji. Eski bir aşkın ya da arkadaşın geri dönmesi. Çocuklukla ilgili meselelerin gündeme gelmesi. Duygusal olarak içsel huzura yönelme. Evrenin mesajı, geçmiş, seni tanımlamaz ama sana öğrettikleriyle bugünü inşa etmeni sağlar. Aşk ve ilişkiler, geçmiş kapıyı çalıyor. Bu hafta aşk hayatın geçmişle iç içe olabilir. Kupa altılısı, eski ilişkilerle ilgili konuların gündeme gelmesine sebep olabilir. Eski bir sevgiliyle tekrar karşılaşma veya geçmişte çözülememiş bir duygunun su yüzüne çıkması mümkün. İlişkisi olan ikizler için. Partnerinle geçmişte yaşadığınız anılar gündeme gelebilir. Nostaljik bir dönem olabilir, eskiye dair konuları konuşabilir, birlikte anılarınızı tazeleyebilirsiniz. İlişkinin köklerine inerek, birbirinize olan bağlılığınızı güçlendirebilirsiniz. Eğer geçmişte yaşanan bir sorunu hala unutamadıysan, bu hafta onu çözmek için uygun bir zaman olabilir. Bekar ikizler için. Eski bir sevgili geri dönebilir veya geçmişten biri seni arayabilir. Uzun zamandır unuttuğun bir aşk ihtimali tekrar gündeme gelebilir. Nostaljik ve duygusal hissedebilirsin, ancak geçmişin seni kontrol etmesine izin verme. Yeni bir aşk kapıda olabilir, özellikle de eski dostluklardan doğan bir ilişki gelişebilir. Öneri olarak, geçmişten gelen kişilerle ilgili acele kararlar alma. Eski hataları tekrar etmemek için farkındalıkla hareket et. Şu anki ilişkini geçmişle kıyaslamamaya dikkat et. Kariyer ve iş hayatı, eski fırsatlar geri dönebilir. Kupa altılısı, kariyerinde geçmişten gelen fırsatlara veya eski iş bağlantılarına dikkat çekiyor.
Belki de daha önce düşündüğün ama yapamadığın bir proje, eski bir iş teklifi veya eski bir iş arkadaşıyla yeni bir işbirliği fırsatı karşına çıkabilir. Bu hafta kariyerinde şunları yaşayabilirsin. Daha önce çalıştığın bir yerden yeni bir teklif alabilirsin. Eski iş arkadaşlarınla veya yöneticilerinle tekrar bağlantıya geçebilirsin. Daha önce düşündüğün bir iş fikrini tekrar gündeme getirme fırsatı bulabilirsin. Yaptığın işte nostaljik bir hava olabilir, belki eski projeleri yeniden değerlendirebilirsin. Öneri olarak, eski iş fırsatlarını değerlendirirken geleceğe dair hedeflerini göz önünde bulundur. Geçmişten dersler çıkararak yeni kararlar al. Eski bağlantılarını yeniden canlandır, faydalı olabilir. Para ve finans, eski borçlar, yeni kazançlar. Bu hafta finansal olarak geçmişte bağlantılı gelişmeler yaşayabilirsin. Daha önce unuttuğun bir ödeme, eski bir borç veya geçmişte yaptığın bir yatırım tekrar gündeme gelebilir. Bu hafta para konusunda şunları yaşayabilirsin. Daha önce yaptığın bir yatırımın sonuçlarını almaya başlayabilirsin. Eski bir borç geri ödenebilir ya da senin ödemen gereken bir borç gündeme gelebilir. Aileden veya geçmişte destek aldığın bir yerden finansal yardım gelebilir. Maddi konularla ilgili nostaljik hissedebilir, geçmişteki hatalarından ders çıkarabilirsin. Öneri olarak, borçlarını yapılandır ve geçmişteki finansal hatalarını tekrar etme. Gereksiz harcamalardan kaçın ve uzun vadeli düşün. Eski iş fırsatlarını veya yatırım planlarını gözden geçir. Sağlık, ruhsal ve duygusal şifa zamanı. Bu hafta sağlığın daha çok ruhsal ve duygusal denge ile bağlantılı. Geçmişten gelen bazı duygular seni etkileyebilir, eski travmalar veya çocukluk anıları gündeme gelebilir. Bu hafta sağlık konusunda dikkat etmen gerekenler. Geçmişten gelen stres ve kaygıları fark et ve bırakmaya çalış. Duygusal olarak daha hassas olabilirsin, meditasyon, yoga veya doğada vakit geçirmek sana iyi gelebilir. Eski sağlık problemlerine dikkat et, özellikle de kronik bir rahatsızlığın varsa. Çocukluk dönemine dair bastırılmış duygular açığa çıkabilir, bunları fark edip üzerinde çalışmalısın. Öneri olarak, duygusal şifalanmaya odaklan. Kendini geçmişin yüklerinden özgürleştir. Fiziksel sağlığını korumak için düzenli beslenme ve uykuya dikkat et. Kupa Altılısı kartının İkizler Burcu için mesajı, geçmişin seni tanımlar ama geleceğini inşa etmez. Ders al, ancak ileriye bakmayı unutma. Sevgili ikizler, bu hafta nostaljik ve duygusal bir süreç seni bekliyor.
Geçmişten gelen kişiler ve olaylarla karşılaşabilir, eski duyguları tekrar yaşayabilirsin. Ancak bu hafta, geçmişin seni geri çekmesine değil, sana ilham vermesine izin vermelisin. Haftanın tavsiyesi. Geçmişi tamamen silme ama orada da yaşamaya devam etme. Duygusal anlamda geçmişin etkilerinden özgürleşmek için farkındalığını artır. Eski dostlukları yeniden canlandır, ancak toksik bağlara dikkat et. 24-30 Mart haftası, İkizler Burçları için geçmişle yüzleşme, ders alma ve ilerleme haftası olacak. Geçmişten gelen mesajları dikkatle dinle ama rotanı da geleceğe çevir.